Merhaba arkadaşlar, Arda Ben İsmail Gaming herkese merhaba. Bugün sizlerle Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Ama şurayı bir şöyle koyalım da. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya yazıyoruz ki Minecraft neydi ya? Bir dakika. Heh. Minecraft indir özgür görgülü. Arkadaşlar virüs yok. Burada en baştaki özgür görgülü hızlı tek diyor. Bunu kapatın. Böyle bir şey çekecek. Burayı kapatın. Böyle bir yer gelecek arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi. İndir mail mum ne öyle bir şey yazıyor. Ona tıklayın. Şuna. Ben altta size linkini vereceğim. Hatta bakın hemen şey yapayım. Bakayım oluyor mu? Tamam. Altta size linkini veririm ben. Geç deyin. Burayı da kapatın. Geç deyin. Sayfa yükleniyor bakın. Geldi. Gördüğünüz gibi siz isterseniz çevirin çevirmeyin. Ben yine de çevireceğim. Arkadaşlar burada şu değil. İndire tıklayın. Bakın gördüğünüz gibi altta çok hızlı indiriyor. Hemen indirmesini de göstereceğim size. Bir dakika hemen yapsın. Gördüğünüz gibi indi. Buna tıklayın. Şunu da kapatalım bir. Minecraft 1.8 deyin. Bir daha Minecraft 1.8 deyin. Bunu ekrana atın. Sonra oluyor arkadaşlar. Yani öyle oluyor. Sonra açın, kurun, istediğiniz gibi oynayın. Hani böyle arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Abone olun.